Evet, merhabalar. Volkswagen tarafında plug-in hibrit modeller önümüzdeki günlerde satışa çıkmış olacak. Kasko değer listesinde Golf'ün fiyatını yakalamış olduk. Diğerlerinin henüz fiyatları belli değil gibi gözüküyor. Buradaki fiyatlamadan önce size şöyle bir vergiyi de anlatmam lazım. Ham fiyatı 1 milyon 350 bin liranın altındaysa vergisi %45, ham fiyat 1.350'nin üstündeyse %75 ÖTV karşımıza çıkıyor. Ciddi bir fiyatlama farkı var. Şimdi Volkswagen Golf'ün plug-in hibrit yani GTE modelinin fiyatına bakalım. Kasko değer listesinde Ağustos ayı itibariyle Volkswagen Golf 1.5 TSI DSG GTE PHEV yani GTE donanımla beraber plug-in hibrit 3 milyon 255 bin liralık fiyatla karşımıza çıkıyor. Bu da %75 ÖTV'yi bize işaret ediyor. Yaklaşık olarak ham fiyat 1 milyon 550 bin liraya tekabül ediyor ki bu da 1.350'den ham fiyatta 200 bin lira daha yukarıda olduğunu bize gösteriyor. Acaba burada da yine Golf tarafında aynı Seat tarafında, daha doğrusu Cupra Formentor tarafında olduğu gibi filo satışları üzerine mi yönlenecek? Çünkü Seat'ta böyle bir uygulama var. Liste fiyatı 3.600 olan ürün filo satışlarıyla beraber fiyatı %45 ÖTV seviyesine geliyor. Burada da acaba %45 ÖTV seviyesinde filo satışlarıyla beraber çekecekler mi? Merakla bekliyor olacağız. Bakalım normal kullanıcı Golf'ün plug-in hibrit versiyonuna ulaşabilecek mi? Fiyatlama konusunda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Bu fiyatta açıkçası Golf'ün pek şansı olmayacaktır. Muhakkak %45 ÖTV seviyesine çekilmesi lazım fiyatın. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.